Star Trek dahil birçok popüler dizinin yıldızı ve Broadway ünlü oyuncusu Camille Saviola 71 yaşında hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. TV ve tiyatro sahnesinde sık sık boy gösteren ünlü oyuncu Camille Saviola'nın 71 yaşında hayatını kaybettiği açıklandı. Haber Global'in edindiği bilgiye göre Star Trek, Deep Space Nine'da canlandırdığı Bajoranların dini lideri Kai Opaka rolüyle hatırlanan oyuncunun doğal nedenlerle hayatını kaybettiği belirtildi. Tam vefat nedeni ise açıklanmadı. Ünlü oyuncu uzun zamandır hastanede tedavi gördüğü söylendi. Ünlü oyuncu Camille Saviola kimdir? Bron doğumlu olan Saviola, TV, sinema ve Broadway'de 25 yıllık bir kariyere sahipti. Kariyerine New York'ta Marog Louis Explosion adlı bir rock grubunda şarkı söyleyerek başlamıştı. 1982'de Mama Maddalena ile Broadway'e adım attı. 1984 yılında Woody Allen'ın Broadway Danny Rose filminde küçük bir alarak sinemaya adım attı. TV'de ise Remington Steele, Baby Boom, JAG, Some of My Best Friends, Saving Grace, Without a Trace ile Nip Tuck dizilerinde oynadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.